Konumuzun ismi varyasyonlu liste nedir? Peki varyasyonlu listedeki mantık nedir? Varyasyonlu liste yapmanın en güzel yanı nedir biliyor musunuz? Ne kadar çok varyasyonlu bir liste yaparsanız o kadar fazla insana hitap ediyor olursunuz ve satın alım oranlarınız da emin olun o kadar artar. Değerli arkadaşlar merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine birçoğumuzun bildiği veya bildiğini düşündüğü ama bence çok önemli, çok güzel bilgileri konuşabileceğimiz bir video olacak. Arkadaşlar bugünkü konumuzun ismi varyasyonlu liste nedir? Varyasyonlu liste neden önemlidir? Varyasyonlu listenin avantajları ve dezavantajları nedir? Bir varyasyonlu listeyi nasıl yorumlamalıyız gibi konulara değineceğiz arkadaşlar. Siz private label yapmak iste- istiyorsunuz. Bir ürün bulacaksınız. Bu ürünü satacaksınız. Size diyorlar ki boş ver ya, varyasyonlu ürünle başlama. Neden böyle dediklerini belki düşünüyorsunuz. Sonra da diyorsunuz ki bir bildikleri vardır herhalde. Arkadaşlar öncelikle varyasyonlu liste nedir? Dilerseniz buradan başlayalım. Varyasyonlu liste bugün Amazon nokta com'a girerken ki birazdan bir e, ürün de göstereceğim ve o ürün üzerinden de beraber hareket ediyor olacağız. Bugün Amazon nokta com'a girdiniz, herhangi bir ürün yazdınız. O ürüne girdiğinizde birden fazla renk seçeneği, birden fazla beden seçeneği veya hem beden hem renk gibi farklı farklı kategorize ürünleri tek bir liste altında topluyorsanız biz buna varyasyonlu liste diyoruz arkadaşlar. Peki varyasyonlu listedeki mantık nedir? Dilerseniz arkadaşlar gelin hep birlikte bir tane örnekle bunu sizlere daha güzel bir şekilde açıklayalım. Şimdi arkadaşlar ben bedroom towel set yazdım Amazon'a. Tabii siz farklı farklı şeylerde yazabilirsiniz. Burada keyword yazdığınızda e, Amazon nokta com'da gezerken arkadaşlar ilgili aranma kelimesinde fark edersiniz bazı kelime, bazı e, ürünlerin listesinin altında hemen bakın şöyle mesela bunda renk seçenekleri var. Görüyorsunuz değil mi? İşte bunlar arkadaşlar müşterilere Amazon burada şunu söylüyor. Diyor ki sen şu an burada diyor gri havluyu görüyorsun ama diyor bunun artı on tane hatta ondan da fazla farklı renkleri de var. Yani bu bir varyasyonlu liste diyor arkadaşlar. Şimdi bu listeye girdiğinizde arkadaşlar şu an bakalım bir yaklaşık olarak bir on üç on dört tane on beş tane renk varyasyonu olan bir liste.
Arkadaşlar, varyasyonlu liste yapmanın en güzel yanı nedir biliyor musunuz? Daha fazla müşterinin sizden etkilenmesini sağlarsınız. Mesela şöyle düşünün. Siz gri bir havlu satıyorsunuz. Ben havlu arayan bir insanım ama benim sarı bir havluya ihtiyacım var. Sizin listenizi gördüm, girdim, baktım, gri satıyorsunuz ama ben sarı aradığım için çok beğensem dahi almadan çıkıyorum. Burada bir kaybınız var değil mi? Nedir bu? Müşteriyi kaybediyorsunuz. Aynı anda conversion rate oranınız da düşüyor. Yani listenize girip satın almadan çıkış yapan insan sayısı arttıkça dönüşüm oranınız da düşüyor. Peki bunu nasıl engelliyor Amazon'da satıcılar? Mümkün olduğunca fazla renk ve beden girerek arkadaşlar bunu engelliyor. Yani bir üründen ne kadar çok varyasyon yapabilirsiniz. Bu kısmı avantajı arkadaşlar. Ne kadar çok varyasyonlu bir liste yaparsanız o kadar fazla insana hitap ediyor olursunuz ve satın alım oranlarınız da emin olun o kadar artar. Yine benim tecrübe ettiğim en önemli şeylerden biri de ne biliyor musunuz arkadaşlar? Mesela Amazon'da şunun analizini yapamıyorsunuz. Acaba Ali bu üründen hiç birden fazla satmış mı? Acaba Ali on dört varyasyonu var ama hangi renkleri birlikte daha çok satıyor? Tam anlamıyla analiz edemiyoruz. Ama şundan emin olabilirsiniz arkadaşlar. Ne kadar çok varyasyon sayınız fazlaysa bir müşteri girdiğinde birden fazla ürün alma isteğine kapılıyor ve tek girişte birden fazla ürün alıyor arkadaşlar. Ben tek kalemde yirmi yirmi beş varyasyonlu bir ürünümde her bir renkten aynı anda alındığını da gördüm. Ve gerçekten bu inanılmaz sonuçlar doğuruyor. Bu çok önemli arkadaşlar. Çok büyük bir avantaj. Tabii çok önemli dezavantajları da var. Mesela en önemli dezavantajlarından bir tanesi tek renkte, mesela renk alalım biz, varyasyon renk olarak düşünelim şu an. Tek renkli bir ürün göndermeniz gerekti. Mesela pazar analizinizi yaptınız, rakip analizlerinizi yaptınız ve e, satmak istediğiniz üründen ayda ortalama bin tane satabileceğinizi gördünüz. Ama tek renk e, olarak gireceksiniz. Toplamda bin tane ürettirerek veya işte iki bin tane ürettirip bin tane de yedek stoğunuza tutarak bir ürüne girebilirsiniz. Ama yirmi tane varyasyon yaptığınızda hangi rengin daha fazla satılacağını bilmediğiniz için, belki de her renk eşit satılacak bilmediğiniz için siz eşit oranda ürettiriyorsunuz. E tabii ki de bugün bir üretime girdiğinizde onar tane yirmişer tane kimse size üretmeyecek. En aşağı yine ürettiğinizde iki yüz üç yüz gibi rakamlarda üreteceksiniz. Her defasında her bir varyasyon için tekrar restock, yani tekrar üretime girip yeniden stok gönderme gibi durumlarınız olacak. Bu noktada arkadaşlar Bazen eğer sermayeniz yeterli değilse sürdürülemeyen bir iş modeline doğru dönüşebiliyor. Yani buradan çıkartmamız gereken sonuç şu. Aslında bir yandan varyasyon sayınız ne kadar fazlaysa o kadar daha fazla satış yapabiliyorsunuz. Ama bir yandan da kötü yanı var. Varyasyon sayınız ne kadar fazlaysa o kadar fazla üretim maliyetine katlanmak durumunda kalabiliyorsunuz. Bu dengeyi çok iyi bir şekilde ayarlamanız gerekiyor arkadaşlar. Zaten ben her zaman söylüyorum. Bugün bir private label yapmak istiyorsanız öyle bin dolarlara, iki bin dolarlara, üç bin dolarlara bu işi yapamazsınız arkadaşlar. Gerçekten bir sermayeniz olacak veya bu gerekli olan parayı bulabilecek durumda olacaksınız. O şekilde hazır bir şekilde bu işe gireceksiniz. Burası gerçekten arkadaşlar çok değerli bir nokta. Yine şimdi varyasyonlu listenin çalışma mantığıyla alakalı da size bir bilgi vermek istiyorum. Varyasyon listenin farklı bir avantajı da vardır arkadaşlar. Şimdi varyasyonlu listelerde bir parent asin vardır. Biz buna ana asin veya anne asin deriz. Bir de her bir rengi düşünün, tamam mı? on beş tane renkli olan bir e, varyasyon liste yaptığımızı düşünün. Bu listenizin bir ana asini vardır. Bir de on beş rengin her birinin bir asini vardır ve biz bunlara da child yani çocuk asin deriz arkadaşlar. Bu çocukların birbiriyle, yani bu her bir rengin birbiriyle kardeş olduğunu düşünün. Gelin beraber şimdi bir böyle bir kurguya gidelim. Şimdi benim on beş tane çocuğum var. Tabii bu kısmı eşim duymasın, örnekleme yapıyorum. Aslında öyle bir şey yok. Benim on beş tane çocuğum olduğunu düşünün. Çocuklarımın hepsi benim için çok değerlidir, değil mi? Yani her bir çocuğum benim için aynı öneme sahiptir. Ve ben şöyle bir şey dedim çocuklarıma. Dedim ki çocuklarım, şimdi bahçeye çıkın ve bahçedeki havuçları toplayın. Eğer toplamda ne kadar çok havuç toplarsanız size o kadar çok harçlık vereceğim dedim. Ve her birinizin kaçar tane topladığı değil. Dedim ki yüz tane havuç getirirseniz size toplam yüz lira vereceğim. iki yüz havuç getirirseniz iki yüz havuç vereceğim dedim. Çocuklarım gitti. Bir tanesi bir tane topladı. Bir tanesi beş tane, bir tanesi on tane. Biri hiç toplamadı. Biri köşeye oturdu ağladı. Birisinin dizi kanadı. Köşede durdu. Benim gelmemi bekledi. Gün sonunda yüz tane havuç geldi. Hedeflerine ulaştılar ve ben de onlara yüz lira verdim. İşte varyasyonlu listeyi böyle düşünebilirsiniz arkadaşlar. Varyasyonlu listede hangi rengin ne kadar sattığı değil, Toplamda her birinin sattığını topladığınızda, bir dip toplamı aldığınızda o değer bizim için önemli. Yani siz kırmızıdan ayda on tane satıyorsunuzdur. Pembeden seksen tane satıyorsunuzdur. Dip toplamda varyasyonlu bir listeniz varsa siz doksan satışa erişmişsinizdir. O yüzden arkadaşlar her bir varyasyonunuz sizin için çok kıymetlidir. Hangisinin ne kadar değer kattığı önemli değildir. Gün sonunda arkadaşlar yaptıkları her güzel şey ana asini yani veya baba asini beni etkiliyor. Ondan dolayı arkadaşlar varyasyonları böyle düşünün. Mesela kırmızı renkten bir satış yaptınız. Bu müşteri kırmızı havluya yorum yaptı. Tüm liste bu yorumdan etkileniyor. Veya kırmızı listenizin stoğu bitti. Normalde yirmi tane varyasyonunuz vardı. Stok out oldu. Yani stoksuz oldu. on dokuz renge düştünüz. Ve ayda da kırmızı ürün iki yüz tane satıyordu. Diğerleri de toplam sekiz yüz tane satıyordu. Siz toplamda bin tane satıyordunuz. Şimdi kırmızı bitti. Artık o iki yüz satış gelmeyecek. Listenizin yine aynı seviyede kalmasını istiyorsanız kalan on dokuz renginiz o kırmızının yaptığı satışları da tamamlamak zorunda kalacak. Yani on dokuz renk bin tane satmaya başlayacak. Varyasyonlu listeler çok önemlidir arkadaşlar. Varyasyonların birbirine bağı çok önemlidir. O yüzden lütfen benden size bir tavsiye, tecrübelerimle vermiş olduğum bir tavsiye. Lütfen bir gün private label yapma kararı alırsanız mümkün olduğunca fazla varyasyon sunun. Ve varyasyonlarınızda mümkün olduğunca stoksuz kalmayın. Zaten bir ticarette, boş verin eticareti falan. Bir ticarette başarılı olmanın sırrı planlı hareket edebilmektir. Maliyetlerinizi düzgün çıkartmanız gerekiyor. Üretim kanadını düzgün ayarlamanız gerekiyor. Üretim aralıklarınızı iyi belirlemeniz gerekiyor. Lojistiğinizi doğru kanallarla sağlamanız gerekiyor. Satışa çıkacağınız renkleri, bedenleri iyi analiz etmeniz gerekiyor. Zaten iyi bir satıcı olmak istiyorsanız satmaya başlamadan önce bu işin yüzde ellisini tamamlamanız gerekiyor arkadaşlar. Ve varyasyonlu liste size satış hayatınızda çok büyük kazanımlar sağlayacaktır. Lütfen arkadaşlar bunu unutmayalım. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Saygılar.